Maske mi süreceksin yüzüne?
Hı.
Nasıl süreceksin? Bir sür bakalım.
Şurama, şurama, şurama.
Başka?
Şurama, şurama, şurama.
Tamam, hadi bir sür bakalım.
Hı.
Ben de görmek istiyorum. Nasıl bir şey olacaksın?
Hı.
Evet.
Şimdi bu. Şimdi bu yana.
Kaan akşam bakımını yapıyor. Banyosunu yaptı. Dişlerini de fırçaladı. Maskesini de yaptı. Değil mi Kaan? Sonra ne yapacağız? Yüzümüzü yıkayıp yatacağız. Değil mi? Uyuyacak Kaan, değil mi Kaan?
Sana da yapayım, dur. Dur sana da yapayım.
Hadi bakalım bana da yap.
Tamam. Anne şunu da, şunu da, şunu da.
Tamam.
Bakayım.
Evet, çok güzel oldum.
Tamam.
Teşekkür ederim Kaan.
Şimdi bu yana da.
Teşekkür ederim Kaan.
Dört. Hop. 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 Tamam. Bunu bu da değil. Hadi. Dedim. Aa.
Hayır, önce bunu kapatacaksın. Önce bunu kapatacaksın buraya.
Tamam. Babattım. Aldım önce.
Evet.
Denetimi yıkayayım. Geç. Ben annem.